Ömer, hani senin bir polis tanıdığın vardı ya.
Evet.
Onu bir arasan. Ali için. Hani Cennet ablaya söz vermiştik ya mezarını bulacağız diye.
Haklısın ya. Ben onu unuttum. Tamam, ararım bir ara. Bu öndeki masanın.
Ömer, unutma ama tamam mı? Ali hakkında ne bulabiliyorsa baksın iyice.
Başka bir durum mu var Beste? Yani bu kadar ısrar ettiğine göre.
Yok, ne olacak? Cennet ablaya söz verdik diye dedim ben. Neyse, ne diyorsam onu yap sen. Afiyet olsun.
Tam olarak planınız nedir Arzu Hanım?
Cennet'i şirketten para kaçırıyormuş gibi göstereceğiz. Birkaç alımda imzası olması yeter. Hesaplarda açık çıkınca sorumlusu da Cennet olacak.
Cennet.
Efendim Murat Bey?
Şunlara imza atman gerekiyor.
Bunlar ne?
Şantiye alınan malların faturaları.
Siz varken benim imzalamam doğru olur mu ki?
İşi öğrenmen için alınan malların girişi çıkışı sende olmalı. Görevi kim devraldıysa onun imzası gerekiyor bu evrakta.
Peki. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.